Oh. Oh. Ama. Ah. Ah. Kanka, sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten ne bileyim içkiye çok bağımlı oldum ha ben artık. Ah. Abi ya ben de. Ah. Ama evimiz çok boktan. Biz buraya nasıl girebiliyorsak artık. Evet. Ah. Allah, ne oluyor lan? Ne bileyim, birisi vurdu galiba. Ama neyse. Zaten burada çok bir işe yaramıyordu, kır. Oğlum neden sandalyemizi kırdın? Yemek nasıl yiyeceğiz? Ben yerde yeriz, yerde yeriz kanka. Yani çözüm var. Ha, doğru. O sırada sniper avcısı bunları öldürmeye çalışır. Hadi bakalım, başladı yine bizim mesai. Lan ne oluyor? Silah sesine benziyordu oğlum. Bir dakika bir dakika bir dakika. Biz üstteki silahları nasıl alacağız? Ana, hiç onu düşünmedik lan. Hemen bunları bir atalım. İlk önce bizim hayatımız önemli. Attım, dur. Heh. Şu, şu silah, şu silahı ver. Ha, ben aldım kanka. Tamam kanka. Ben de alıyorum silahı, bekle. Allahu Ekber. Oğlum az önceki <clears throat> az önceki neydi lan? Valla ben de bilmiyorum. Ama ben ters şey yapmışım galiba. Adama böyle mi sıkayım ben? Evet öyle sık. Bak oğlum sana sıkarım ha. Lan biz arkadaş değil miyiz? Oğlum ne diyor bunlar? <clears throat> Yok, bu böyle olmayacak. En iyisi ben buraya bir bomba atayım ve bu evi patlatayım.
Allah, bombayı kurdum, dur. Dur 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 dur. Dur, kaç kaç. Kaç, bu çok güçlü bir bomba olabilir, hemen dur. Uzaktan patlatacağım. Yani C dört gibi dur. Burası yeter değil mi bu mesafe? Bu mesafe bizim için yeter. Zaten patladı. <clears throat> Aa kanka yanıyoruz. Aa, aa. Allah sonumuzu getirdi. Aa. Keşke içkiyi daha önceden hiç içmeseydik. Aa, evet. Ve burada o senaryo bitmiştir.